İnsanların hayatına karışmak büyük bir ayıptır ama link nerede amına koyduklarım demiş.
Oğlum ne linki? He, Toto linki. Toto linki ise zamanı gelir.
Senin link. Davut bin abone olduğu zaman OnlyFans açıyor.
<laughs>
Hub'daki yorumlar o kadar nezih ve düzgün ki adamlar yazıyor. Abi yalnız kalmak istemiyorum artık, sevilmek istiyorum yeter falan yazıyor aşağıdaki yorumlara. Harbi düzgün insanlar var Hub'da. Yazık yani, üzücü.
Kanka İzmir'de oturuyorum ben. Güzel maç. Kanka ben e, Allah'ın belası Buca'dayım. Buca'da yaşam sert biliyorsundur zaten.
Buca nasıl bir yer?
Buca kanka Blighttown.
Oh! <laughs> Abi dikey bir yer mi?
<laughs> Evet kanka bir şey değil mi gerçekten F K var amına koyayım. Hani yokuş çıkmıyorsun kanka. Tırmanıyorsun yukarı doğru.
Dağa tırmanıyorsun. Dağa tırmanıyorsun.
Aynen. Görüşürüz. Ya düşseydin çok komik olurdu ya. Oğlum benim niye on iki tane susum oldu lan?
<laughs>
Oğlum niye bu kadar güzel modellemişler bu arada, sokacağım. Hayır hiçbir şey bu kadar kosmuyorlar. Bak yanımdaki adama bak ya. Adam değil tabii de. Kanka best waifus, hadi bunun da muhabbetini yapalım da bugün hep soruyoruz bir şeyler. Abi bir benim için iki kişiden oluşuyor, üzgünüm. Priscilla ve Dark Souls üç Firekeeper.
Abi aynı şeyi söyleyecektim. Ay, abi Priscilla'yı ben de söyleyecektim ama abi kuyruk var ya.
Abi kuyruk bozmaz. Oğlum böyle seni sarmalar, hatta üstüne oturursun kaldırır seni.
Yani
Ya mü- e, artı oğlum bu yani.
ben Majora'daki Kızıl ablayı da çok seviyorum ya.
O manyak bir şey. İkiye o kan. İkiye kızılı koyarsın. Üçe ne koyarsın abi? Marika olur herhalde ya. O waifu değil gerçi, biraz mami ama.
Kim ya?
Marika.
Ha, Marika ayrı bir şey. Oğlum Marika tanrıça ya.
<laughs>
İsminin hakkını veriyorum Marika ya. Oğlum Marika. Of. Ah.
Adam yok oldu. Marika'nın köpeği olur musun?
Olurum.
Bazen net olmak gerekiyor ya. Abi bak çok deton olmaya başladım ben, sikeceğim.
Aynen öyle küfürlü grup. Marika Radagon. Aynen öyle. Yoksa biz evet öyleyiz maalesef. Açıklandı artık.
Olayı anlamadım.
Saklayacak bir şeyimiz kalmadı.
Sen Marika, ben Radagon muyum?
Ya ma- hayır hayır. Marika Radagon aynı kişiye diyor. Erkek de seviyorsunuz. Hayırdır lan yaptı. Evet seviyorum kardeş.
<laughs>
Bak Radagon da kızıl ona göre. Ben kızıllara birazcık zaafım var.
Hmm. Koray sabah Marika, akşam Radagon mu yoksa sabah Radagon akşam Marika mı?
Abi sabah Radagon akşam Marika akşam ayrı bir şey ya.
Ananın amına koyayım senin de ben bu arada Cast Discharge. Filament to Default Discharge mi yoksa? Sabah Radagon akşam Radagon. Abi küfürlü grup noktayı koydu.
Abi küfürlü grup ban geliyor.
Abi hayır, erkek adam erkek sever.
<laughs> Erkek adam erkek adamın erkeğe ihtiyacı vardır. Pardon, erkek adamın kadına ihtiyacı yoktur. Doğrusu bu.
Abi yumruklarımızla tarumar edeceğiz bu ahbabı.
Peki ekstrem bir soru daha geliyor.
Buyurun.
Ee, çocukkenki çizgi film crush'ınız kimlerdir abi? Abi benim Kim Possible ya.
<laughs> Keloğlan Balkız. <laughs> Dur.
<laughs>
Abi bulamadım bu arada, ne olabilir? Yok aklıma gelmedi. Ben Kim Possible izleyemiyordum. Hoşuma gitmiyordu. Kadın çok güçlü, erkek orada süm, sümsük sümsük takılıyor diye.
Hayır. Hayır. Nasıl atacağız? Bunlara konuşmuyorum ya.
Gece olduğundan kaynaklı Yiğit'in esprisine güldüm.
<laughs> Kaza geçirmiş aman Allah'ım.
Normalde gülmezdim.
Ya ananı sikeyim öldüm. Abi hep diminished to be solosu yüzünden oldu yani.
<laughs> Abi hepsi diminished to be solosu yüzünden.
Allah penisim hareketlenir. Mutlu olurum yani. Hayır ya. <laughs> Ya siktir git. Senin rolün vardı zaten. Hayır. Aynı su yaşanacaktı az da altıma sıçtım amına koyayım, muhabbete gittik. Heh, evet şu an.
Benim kedi hakları savunucusuna bir sorun var.
Fuck you.
Oho.
Hayda.
Amanın.
Davut hocam.
Buyurun hocam.
Hocam Project Zomboid'i indi ne zaman gelir acaba?
Hocam sildim biliyor musun tekrar? Çok mutluyum.
Ne demek?
Aa Davut oyunu açtı. O, o yirmi dakika falan oyunda durdu. Dedim ne yapıyorsun? Si- oyun açılmadı dedi.
Evet.
<laughs> Oyun açılmadı.
Oyun açılmadı.
Yani inat etmiş bekliyor bir de başında herif manyak gibi ya.
yirmi dakika bekledim mi cidden? Bak Sallayı çok zor ya.
Aga.
Çok zor ya.
Bugün ortam biraz dolu dolu. Hayır!
Ya Davut oynayacağım.
Hacı İbrahim sofrası.
Ya.
Oğlum unuttum la. Vallahi muhabbete.
Halil İbrahim oğlum, Hacı İbrahim ne yaptı?
Hacı İbrahim. Kanka postmodern Hacı İbrahim sofrası. Ananı s**.
Ya Davut oynayacağım.
E, Klaproth tarafından keşfedilmiş ve bin sekiz yüz kırk bir yılında Egne Peligot tarafından e, izole edilmiş.
Ya Davut.
Görmedim, görmedim.
Uranyum ilk zamanda radyoaktive bir e, maddeyken ay sahip olmadığından dolayı diyeyim.
Ateş etmeyin, ben Polonyalıyım.
Elimde tane Dimitri Mendeleev hepimizin tanıdığı.
Porno.
Çalışmalarıyla radyoaktif bir element olduğunu ispatlamış sevgili
<laughs>
Porno.
uranyumun. U, e, uranyuma nör ateşleyici bilmem ne Valorant'taki o silah.
Nör ateşleyici.
Valorant? Ne alaka?
Berk, Berk oyunumu oynayabilir mi?
Lan bilgi veriyorum lan sen.
Oğlum küfürlü grup diye bir sunucuda kime ne bilgisi veriyorsun ya?
Konuş daha iyi olur. Ee, klor, kükürt, azot ya da...
Lan.
Bak.
Aa.
Üzgünüm. Hayır. <laughs> Heh, vakti geldi.
Nerede kalmıştık? Uranyum ee, ne?
Amına koyayım. <laughs> Devam ediyor bir de ya, sikeceğim.
Ee, Şimdi nitrik asit içinde birleştirilmiş.
Ay.
Ya amına koyayım. <laughs> Dur bir daha deneyeceğim.
Legal değil. Anla
Bana ne?
<laughs> İllegal zaten o madde amına koyayım.
artık. Dünya, dünyadaki hiçbir ülke senin o maddeyi elde etmene izin vermiyor.
Heh geldi.
Uranyum mu?
Evet. Evet.
Evet.
Vay orospu, senin evinde uranyum var değil mi? Sen millete kahpelik yapıyorsun.
Uranyum.
Polat Altun!
Benim C S çöktü bu arada, ekran beklesene.
Polat Altun! Polat Altun burada!
Problem.
Bu ara eskiden bin dokuz yüz kırk beş yılında bir tane bomba varmış.
Sen benim
Evet.
Resmen.
bin dokuz yüz kırk beş yılında penisimin kaç santim olduğunu biliyor muydun?
Evet, o zaman yoktum ve sıfır santimdi.
Mantıklı bir argüman.
Malatya'da doğmuş. Eee, on altı Kasım iki binde Paris'e gitmiş. Türk protest müzik sanatçılarından.
Bu yine başladı ya. Abi adam Ahmet Kaya hakkında bilgi veriyor durduk yere. <laughs> Bugün ne oldu bu ne ya?
Ben bir de bağımsız Ahmet Kayış söylüyor ya.
Arkadaşlar futbolda top tepiyorsunuz.
Ha, futbol demişken Ronaldo'nun biyografisine de bir
Ya hayır.
Arkadaşlarla sömestr tatili var ya. Dönüşte bir arkadaşı evine bırakmam gerekmişti falan filan.
O sen sen Jo
Abi eleman tarih meraklısı, tamam mı? Adamın canı sıkıldı amına koyayım. Herif bana iki, iki buçuk saat boyunca tarihi anlattı amına koyayım.
Muhtemelen.
Ya, tarihi siktir edin de iki bin altı FIFA Dünya Kupası'nda Ronaldo
Abi,
Girelim tekrar.
Peki elemana demedin mi?
gösteriyor.
Abi yeter artık farklı bir şey konuşalım diye.
anlamıyor ki. Anlamıyor.
Polat, onu orada tutan neydi? Daha da devam edemez miydi yani?
Va- Evine var.
Davut, Ronaldo iki yüz kez forma giymiş biliyor muydun?
Kanka vallahi sikimde değil ya.
Şey sustur lan, sustur amına koyayım.
Şey düşün hani o.
İguanaların çiftleşme
Hassiktir ben oğlum
Arkadaş. Ya ben bir şey diyecektim de.
tarihinin Mart'tan sonra başladığını biliyor musunuz?
İguanaların çiftleşme tarihini şu şekilde anlatayım.
<laughs> Hayır lütfen anlatma ya.
Lan yeter yeter.
Senin fotoğrafın kim lan?
İguanalar hakkında bunu biliyor muydunuz? Günde seksen iki gen fotosentez yapabiliyorlar.
Ha bak.
Bu gerçekten inanılmaz.
Guana hangisiydi lan?
Ya vallahi kertenkelelerin büyük olanı var ya böyle sırtında hafif
Süt derece arasındaymış.
Kanka.
dikenli böyle ağaca falan bürünüyorlar bir anda.
Şu renk değiştiren hayvan mı?
Hayır o
Renk değiştiren evet.
Hayır, o bu kalemun.
Bukalemon.
O
Kalem.
Okey tamam eyvallah.
bu kalemun.
Ay,
Lan iguana da renk değiştiriyor oğlum.
Ya on, ama o kadar değiştiremiyor ki onlar.
Ha doğru lan.
Hayatını kaybetmiş.
Kanka değiştiriyorlar ya.
B C chat'ine bakalım o halde.
Nasıl değiştirmiyorlar?
E kanka aynı familyadan işte.
Ağaçtan düşen
Ana vatanı Güney Amerika ormanları olan iguanalar yasak olmasına rağmen Türkiye'de internet ortamında bin liraya kadar fiyat satılıyor.
ne olur sadece nasıl göründüğünü anlat.
İnternetten iki yüz elli ila
Sadece nasıl
Kanka.
bin lira arası değişen fiyatlara satılıyor.
göründüğünü anlat.
İ kaç para?
Sadece nasıl görüntünü anlatıyor.
Kaç para lan kaç
Satın anlatmayacağım.
<laughs> Abi bak kanka birebir dediğim gibi.
Sadece tarif et bana. Sen satın almayacağım. Evet,
Dört ayaklı tamam mı? Kertenkelenin biraz büyüğünü düşün.
tamam.
Sarı gözleri var.
Okey.
Tamam mı? Sırtında böyle dikenler var. Bir yüz tane diken aşağı doğru iniyor.
Ha.
Şey gibi düşün. Ee, Jurassic Park'taki
Okey.
Hmm.
raptörler var ya biliyor musun raptörleri?
Ha, ha anladım anladım tamam.
Onların yerdeki halini düşün ve minik.
Hmm.
Sen
Kol gibi bir şeyler o kadar.
Tamam tamam.
şey biliyor, komodo ejderini biliyorsan onun küçük versiyonunu da diyebilirsin.
Eyvallah. Yok bilmiyorum.
Abi alakaları yok ya.
Polat'ın egzo...
Ya az çok hani kafasında şey olsun diye dedim.
Oğlum egzotik hayvanlar hakkında bir bilgisi yok galiba ya.
O ne oğlum ya?
Abi komodo ejderi seni yer abi.
Kanka iyice çorbaya döndü bu konu. Kanka kertenkelenin kertenkelenin bir benzeri.
Siktir ben Tekirdağ'da yaşıyorum. Ben ne yapayım Güney Afrika'daki hayvanları ya.
Oğlum İzmir'de biz de sokağa çıktığımızda iguana görmüyoruz amına koyayım, biliyoruz ama ya.
Kanka bak.
Oğlum.
Aga ortam gergin.
Lan.
Bir dakika
<laughs>
Oğlum ben...
sakin olun, bir saniye toparlayacağım bir dakika.
Bir şey diyeceğim.
Polat
Ağaçlar.
Arkadaşlar.
kanka iguana
Ha.
Ha,
kertenkele kertenkeleye benzer bir hayvan. Tamam mı? Büyük küçüğü siktir et, boş ver o kısmı.
tamam.
Bu yani kertenkeleye benzeyen bir hayvan.
Okey. Farkı ne? Farkı ne? Görüntü, görsel farkı ne?
Büyük büyük.
Daha büyük.
Biraz daha büyük.
Okey tamam. Eyvallah.
Bu.
Okey.
Oğlum iguana ağaçtan
Köpeğin büyüğü.
Arkadaşlar benim o kadar çok hayvanlara rahatsızlığım var ki düşündükçe bile kaşınan bir insanım ben bu tarz hayvanları.
bu ara
Vahşi
Allah Allah.
e, Westworld'da
yaşamda Polat bayağı yarrağı yiyor ya.
Benim şu an benim şu an ensem kaşınıyor mesela.
çıkmışlar diye
İguanalar hakkında konuştuğumuz için mi?
İ- Iguana üzerinden siyaset kavgası.
Espri bu kadar iguana özel değildir büyük ihtimal ama o böcek, çarçurt hayvan, küçük hayvanlar, carçurt.
Yeminim var iguanayı korurum. Ona laf atanı çeker vururum.
iki bin yirmi dört ilk iguana çatışması.